Toplam 32 villanın oluşturduğu bu yeni projemizin en can alıcı noktası.
Cemil, seninle konuşmak istiyorum.
Arkadaşlar, izin verin lütfen.
Günaydın. Selam Aynur. Mestan'la Saltuk nerede?
Yarım saat evvel çıktılar Fırat Bey.
Aferin. Hemen başlamışsın.
Evet. Ne kadar çabuk bitirirsem o kadar çabuk giderim buradan.
Nereye?
Buranın havası bozuldu birden.
Gönderdiğin o son mesajdan sonra sana güvenmeye karar verdim. Normal insanlar gibi. Mutlu oldun mu?
Oldum, sağ ol. Ben de elimden geleni yapacağım. Yalnız birbirimize karşı dürüst olmamızı istiyorum. Aramızda hiçbir sır ve yalan olmamalı.
Elbette.
Birini öldürdün mü hiç?
Ne? Ne biçim bir soru bu?
Birini öldürdün mü Cemil? Dürüst ol bana.
Elbette hayır.
Peki ya Fırat? Onu hiç öldürtmeye çalıştın mı?
Seni küçük tilki. Demek derdin buydu. Tamam. Madem dürüst olmaya, birbirimize güvenmeye karar verdik. O zaman söyleyeyim. Evet. Onu öldürtmek için birilerini tuttum. Ama iş için falan değil. Senin yüzünden. Para pul umurunda mı sanıyorsun? Ya da herhangi bir yere yapılacak salak bir inşaat için Fırat'la kapışmak. Tek derdim sensin. Kimse benim aşık olduğum kadını elimden alamaz. Hele Fırat. Asla.
Delirmişsin sen.
Şimdi inandın mı aşkıma? Benden başka kimseyle olamazsın. Hiç kimseyle. Ne Fırat, ne bir başkası. Dünyadaki bütün erkekleri öldürmem gerekse bile buna izin vermem.
Benim gitmem lazım.